Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer sistemimiz Nether Wart sistemi, farm yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle lazım olan malzemeler ruh kumu. Markete gidip alalım. Ruh kumu, ruh kumu, ruh kumu. Ruh kumu. Al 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 al. Baya lazım arkadaşlar. Büyük yapacağım ben. Baya para kazandırıyor. 64 tanesini 3000'e satıyoruz. Hadi bakalım. Piston var. Kızıltaş. Kızıltaşımız da var. Yenileyici. Huni. Izgo. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, şimdiden kanalımda 2 like 2 abone oldu. Çok teşekkür ederim. En son baktığımda öyleydi. Bu video gelesi kadar değişebilir. Sağ olun, var olun. Tabii bakalım. Piston, kızıltaş, yenileyici, şalter koyarız. Şimdi öncelikle arkadaşlar onun için bir yer yapacağım. Onu böyle merdivenlerden aşırı inmeli olsun. Daha şekil şukul olur. Merdiven, basamak, basamak. Tamam. Onu da buradan inelim ya. Hop hop hop. Fly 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 fly. Is go. Fly açmayı unutmuşum arkadaşlar. Onu buradan inelim. Bakalım. Oha, ters koydu. Mal mısın sen çocuğum? Mal mısın? Arkadaşlar FPS neden düşük olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar FPS düşük ya, sesim kısık gelmiş olabilir, ondan şu anda sesimi yükseltiyorum. Onun için yani sesimi yükselttin demeyin. Öf, bazen sesimi kısıyorum yani makine gibi kısıyorum. Nasıl desem, kısılıyor. Hadi bakalım. Şuraya yaparız ya. Aynen şurada buraya yapalım. Ay buraya yapalım ya. Onun için şuraya kıralım. Kırdık. Bakalım. Güzel olacak mı? Gelecek bölümde kaktüs farmı yapmayı bekliyorum. Kaktüs farmı yapacağım. Yani evet. Kaktüs farmı yaparım. Hadi bakalım, geldik mi? Gelmedik. Zaten gelsek şaşarım. Bir şey doğru yapsam şaşarım.
Üf ya. Oğlum sen beni deli mi ediyorsun? Uyuz oldum ya. Ya. Bakalım. Başlayalım. Az daha gidelim. Fly var, mal mıyım? Tövbe tövbe. İkide bir arkadaşlar mal mıyım diyormuşum. Ona dikkat edeceğim. Bakalım. Burası arkadaşlar ben büyük yaptığım için 6 olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Burası kaç olmuş ki? Ben burayı da 6 yapmak istiyorum. Burayı 8 yapmak istiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 olmuş. 6 olsun, tamam. Yani 6 olması bir şey ifade etmeyecek. Arkadaşlar bu ne? Çok ben yok, bozmak da istemiyorum. Bozalım mı? Şu engel oldu da biraz. Bir kat o engel oldu da biraz işte bir kat aşırı yapasım geldi. Ve kat hep kürek. Onları kırmam lazım arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop, hızlı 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 hızlı. Hızlı. Şuradan olur. Olur. Evet. 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Evet arkadaşlar. Tut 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 tut. Geldi. Buraya şimdi şöyle yapacağım. Gel. Gel gel. Gel. Burayı 8 yapacağım. Böyle 8 8 inebiliyoruz. Onun için ben bir 8 yapacağım. Buraya orantılı olsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Hızlı hızlı. Hop arkadaşlar dondu bir an. Kusura bakmayın. Yağmur yağıyor. Tolga da oyunda değil. Bir şey yapamam. Tolga oyuna gel. <laughs> Tolga. Bakalım. Bunları yapmama gerek yok. Ama olsun. Öf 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 öf. Blok geçse şaşarım.
Bakalım. Şimdi arkadaşlar burası piston olacak. Şimdi piston burada olacak. Evet, piston orada olacak. Piston, piston, piston almış mıyım? Ben almışım. Şurayı kıralım ki pistonlar oraya baksın. Hadi kır kır kır. Kır. Hop, ne oldu? Neden oluyor? Boş ver. Takma kafaya. Hop. Eşyanın üstüne nasıl yerleştireceğim ki ben? Tamam, oldu arkadaşlar. Tamam. Burada kapatalım. Hop. Hop. Bala. Buraya sistem döşemem uzun olacak. Olacak. <laughs> Neden böyle konuşuyorsam. Evet arkadaşlar. Suyu buraya koyacağım için. Onun için öyle kapattım. Buraya koyacağım. Evet. Sistem yaparız. İlk bir suyu yerleştirelim. Su. Kovamız nerede? Kovayı nereye koyduk biz? Lan kova yok. Buraya mı koyduk? Evet, buradaymış. Hop hop. Arkadaşlar suyu hızlı hızlı alırsanız sınırsız su kaynağınız bozulabilir. Daha doğrusu bozulur. Ben niye ıslık çalıyormuş gibi oldu bilmiyorum. Buraya koydum. Aa, aa, aa. Bir şey olmaz. Neden öyle oldu ki? Buraya koydum. Buradan aldım. Buradan aldım. Buraya koydum. Buradan aldım. Buraya koydum. Buradan aldım. Oraya koydum. Oldu mu arkadaşlar? Evet, oldu arkadaşlar. Sistemi ise artık arkadan geçireceğim. Böyle yapacağım. Evet. Kızıltaş, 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 kızıltaş. Öf, kızıltaş. Öf arkadaşım, öf, illa bana bir zorluk çıkaracaksın ya. Aa, burayı kırmak zorunda kalacağım. Evet. Yoksa kızıltaş konmuyor. Aynen, kızıltaş konmuyor. Oha! Bu da şalteri açık oldu. Kapalı ya şu anda. İkisi de aynı anda çalışacak. Çok güzel sistem oldu be. Bilmeden bir sistem yaptım. Oha ya. Çok süper oldu. O da şaltere bağlandı. İkisini de büyüteceğim. İkisini yapacağım artık. O güzel oldu ya. Evet. Arkadaşlar. Nether wartlarımızı yerleştirelim.
Nether wart'lar zorlayacak herhalde. Hop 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 hop, hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Arkadaşlar en çok bir serverda kaktüs farmından zengin olabilirsiniz. Kaktüs farmı bir sonraki bölümde gelecek. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Abone attıkça like attıkça, abone oldukça videolarım sürekli gelecek, devam edecek. Kısaca unutmayınız işte. Bir de arkadaşlar ayarlar, bakış açısını tam bakış açısı yaptım. Önceden böyle oynuyormuşum. Çok saçmaymış. Kötü olmuş. Onu düzelttim. Kusura bakmayın. Bakalım. Oldu mu? Oldu. Şuraları da şundan doldurursak herhalde su kenara taşmaz. Evet, taşmaz. Hadi hadi. Ama çok güzel oldu bence ya. İkisi de aynı yere bağlandığı için. Bunu istediğim kadar büyütebilirim. Şöyle giderim daha. İsterseniz bu şimdi kaktüs farmının bir kısmına başlayalım. Ya da biraz adayı büyütelim. Evet. Adayı büyütelim. Dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada bu seri arkadaşımla devam edecektim. Arkadaşım gelemedi. Mikrofon sıkıntısı oldu. Mikrofondan benim mikrofonu ses falan gelmedi. Ayarlayamadık. Skype üzerinden yapamadık. Onu kısa zamanda yapmaya çalışacağız. Sami diye arkadaşım da katılacak. Bilginize. <laughs> Aynı şeylerdeki gibi konuştum yani. Nasıl desem, bilginize arz ederim falan. Mektup yazılarında. Onun için bu videoda adayı genişletirim. Adayı düzen vermeyeceğim daha. Ya da bir ev yaparım şimdi kendime. Bilmiyorum ya arkadaşlar. Arkadaşların adasını gezerim. Şuraya büyütüm, arkadaşın adasını gezerim. Evet arkadaşlar, küfürsüz bir server. İşte buyurun gelin. Zaten küfür eden bak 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 hele bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Sen kime bulaştın lan? Sen kime bulaştığını sanıyorsun? Sen de. He? Oo, oo, gelsene. Oha oha. Çok spam atmışlar. Işıklandırmadık diye ya. Öf, unuttuk ışıklandırmayı tabii ki.
Zombi belediye, belediye bak belediye. Bir adayı genişlettirmediniz ya. Fit yazalım. Canımız ya yemeğimiz fullensin. Hop gel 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 gel. Gel gel. Arkadaşlar bir günde bir video atmayı düşünüyorum. Yani zorlama yapmayınız, zorlamayınız. Biraz bu tarafa doğru genişletelim. Oo, Örümcek Reis. Arkadaşlar sistem bitti dedim de bitmedi. Özür dilerim. Şurayı doldurayım da. Sistem bitmedi. Sistem bitti dedim de. Aklıma geldi, sistem bitmedi. Ya bir vurma ya. Sen ne tür bir keskin nişancısın? Şurayı kırmam izin ver. Gel lan gel şimdi gel gel hadi. VC'ye gel. Ya bir gidin ya. Sistemim bitmedi ya. Onu unuttum. Al şuradan iki tane chest. Kafamı bıraktınız adamda. Blok nerede? Blok. Burada. Ulan elime al. Şükür. Şükür şükür. Ben başka bir şey demeyeceğim. Ben başka bir şey demeyeceğim. Sen nasıl spamlanırsın burada Creeper? Geri zekalı. Allah'ım ya. Allah'ım şuna bak ya. Hadi bakalım koyduk. Hop bakalım. Sistem şimdi bitti arkadaşlar. Hadi şuraya da koyalım şundan. Hadi koyduk. Bunun üstünde koyalım. Bakalım. Koy. Chest'i açalım. Açılıyor. Hop uni gelmiş. Kaçırmam. Evet arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım mı? Bir şuraya da genişletelim. Bir kakaoyu toplayalım diyeceğim de bu sefer Nether'da toplanacak. Bir arkadaşın adasını ziyaret ederiz ya. Olmadı. Ya da boş ver ya. Şuraya genişleteyim de o onu boş ver. Hop hop hop.
Bu videoyu çektiğim zaman ne zaman? Bugün günlerden Perşembe. Siz muhtemelen Cuma günü izleyeceksiniz. Ertesi gün atıyorum çünkü. Akşam yatarken bilgisayarı açık tutuyorum, öyle atıyorum. Yoksa öldürüyor beni. Dün diyorum, ilk videomda öyle çektiğim gibi atayım dedim, atamadım. İnternete giremedim bir daha. Yani hop koy. Oha, burayı taramış. Vallahi ya. Ya Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırmakta bulunmaktayım. Sonlandırmakta bulunmaktayım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşmek üzere.